Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto üzerine konuşacağız. F T X'te birkaç konuya değinmeye çalışacağım sizlerle. Luna Classic fiyatlarının yatay kanalda dalgalı şekilde ilerlediğini görüyoruz. üç sıfır on sekiz on dokuz bantlarına kendine yer edinmiş durumda son iki üç gün içerisinde. Kripto piyasası hafif negatif, hafif pozitif diyebiliriz. E, ufaktan artışlar Bitcoin'de devam ediyor. on altı bin sekiz yüz bandına kadar ulaştı. Gün içerisinde on yedi bin bandını aşmayı bekliyoruz arkadaşlar. Genel olarak e, önemli yorumcuların da beklentisi bu yönde diyebiliriz. F T X token'a hemen baktığımızda bir nokta seksen altı dolarlara kadar gerilediğini gördük. F T X Coin'de de tabii ki önemli hareketlenmeler oldu. E, hack saldırısı doğrulandı yeni C E O tarafından, John Ray tarafından hack saldırısı do- doğrulandı ve fonları kurt-, kurtarmak için, e, kolluk kuvvetleriyle koordinasyonun içinde olduğunu, birlikte çalışmalar yaptıklarını açıkladı. E tabii ki Binance C E O'su üzerine de çok fazla, e, bu konu hakkında yorum beklentisi içerisine girdi. Ancak Binance C E O'su C Z rakip, rakiplerimiz hakkında alenen yorum yapmama politikamız ol var diyerek açıklama yaptı. E, bu kuralları geçmişte birkaç defa çe-, e, çiğnediğini ve bu yüzden bu politikayı artık kıracağını, bundan sonra sektördeki sorunlarla daha fazla dile getireceğim diyerekten belirtmiş durumda arkadaşlar. Bu da bizler için önemli birkaç kaynağa göre arkadaşlar. E, tabii ki Binance C E O'su C Z'nin F T X'i alma planlarının olduğunu biliyoruz. F T X'i alamadığı için, almak, almadığı için, sorunlar gördüğü için F T X'i kendisi çökerttiğine yönelik söylemler de var. Ancak ben bu söylemlere fazla katılmıyorum. Tabii ki manipülasyon olayları Luna Classic kısmında olduğu gibi burada da dönmeye devam ediyor. Luna Classic kısmına geçelim hemen. Yakımlara bakalım. Yakımların yirmi yedi milyar iki yüz seksen yirmi iki yüz seksen iki milyona kadar arttığını görüyoruz. Son zamanlarda yakım miktarlarında bir nebze olsun artış vardı. Gördüğünüz gibi düşük miktarlarda yanarken son günlerde iki yüz milyonları görmüş durumdayız. Bunlar da tabii ki bizim için bir nebze pozitif haberlere giriyor. Önemli açıklamalar da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada, e, farklı farklı kampanyaların yürütüldüğünü görüyoruz. E, sözleşmeli Scaffold elçisi olduğunu iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde listeleme duyurusunu sizlerle paylaşmaktan gurur duyacağım tarzı açıklamalar gün içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Luna Classic içerisinde Terra Classic T M'nin de önemli açıklamaları, e, var diyebiliriz son zamanlarda. Bunun haricinde de bildiğiniz üzere Elon Musk'ın, e, Twitter'da önemli açıklamaları vardı. Dogecoin'in de Ay'a gideceğini söylemişti. Bunu dünkü videoda belirtmiştik. Bu grafiği o yüzden size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi açıklama yaptığı sıralarda sıfır virgül sıfır yedi dolarlardayken açıklama yaptıktan sonra sıfır virgül dokuzlara, sıfır dokuzlara kadar iğnelenme yapmış durumda arkadaşlar. Tabii ki Elon Musk'a inanan insanların da çok olduğunu görüyoruz. Bu yüzden Dogecoin'e de önemli bir yönelme söz konusu. Dogecoin kısmında da bildiğiniz üzere soğuk cüzdanlarınızda Ethereum, e, Bitcoin ve Dogecoin tutarsanız kazançlı olursunuz tarzı açıklaması vardı Elon Musk'ın. Buna insanların inandığını görüyoruz.
Son olarak da arkadaşlar Luna'ya yapılan saldırıdaki adamın S B F olduğu söylentileri dönüyordu. E buna yönelik bir soru geldi Do Kwon'a. Do Kwon da buna yönelik bir cevabı var arkadaşlar. Her şey bir noktada çıkacaktır diye bir açıklama ile bu olaylara, bu iddialara cevap veriyor diyebiliriz. Bunlar da bizler için önemli gelişmelerden birkaç tanesi ve U S T Classic'in bir dolara çıkması için gündeme gelen yeni haberlerde söz konusu. Daha fazla detay haber oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar, günlük olarak para kazanabileceğiniz Hashword uygulamasından bahsedeceğim sizlere. Madencilik kısmından temel yatırım kısmına geldiğimizde gördüğünüz gibi benim de V I P bir seviye aldığımı görebiliyorsunuz. altı nokta on yedi dolar yatırım yaptım ve yüksek yüz seksen gün boyunca gördüğünüz üzere günlük sıfır virgül elli beş dolarlık işlemi çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Sizler de eğer bu tarz sitelerle inceliyorsanız açıklamalar kısmında bırakabileceğim linkten girip platforma kayıt olup inceleyebilirsiniz arkadaşlar.